Bu bel fıtığının aşamasına göre değişmektedir. Özellikle bel ve bacak ağrısı varsa, bacaklarda uyuşma, keçeleşme, güç kaybı yoksa öncelikli olarak hastanın istirahati ve ilaç tedavisi önemlidir. İlaç tedavisi olarak da ağrı kesiciler, non-steroid antiinflamatuar ilaçlar ve kas gevşeticiler verilmektedir. Bununla birlikte fizik tedavi yöntemleri uygulanmaktadır. Yüzeyel ve derin ısı uygulamaları, elektroterapi uygulamaları uygulanmaktadır ve egzersizler de tedavi ilave edilmektedir. Eğer ileri aşama varsa, ileri aşama bir bel fıtığıysa ve idrar tutamama ve ayaklarında güç kaybı varsa cerrahi tedavide gündemimize almamız gerekiyor. Bu bel fıtığının aşamasına göre değişmektedir. Özellikle bel ve bacak ağrısı varsa, bacaklarda uyuşma, keçeleşme, güç kaybı yoksa öncelikli olarak hastanın istirahati ve ilaç tedavisi önemlidir. İlaç tedavisi olarak da ağrı kesiciler, non-steroid antiinflamatuar ilaçlar ve kas gevşeticiler verilmektedir. Bununla birlikte fizik tedavi yöntemleri uygulanmaktadır. Yüzeyel ve derin ısı uygulamaları, elektroterapi uygulamaları uygulanmaktadır ve egzersizler de tedavi ilave edilmektedir. Eğer ileri aşama varsa, ileri aşama bir bel fıtığıysa ve idrar tutamama ve ayaklarında güç kaybı varsa cerrahi tedavide gündemimize almamız gerekiyor.